Ölen bendim, u/yanış arifesinde, rengi kırmızıya çalan, göğ tarikatının lanetli soluğuyla, öncesi kayıp bir lisanla yazılmış, üryan bir gecenin eyzün esintisi, göğsümü deşen çığlık sesleriyle, azap kuşları saklı kentimde tel örgülü, eşkıya ağıtlarla süslenmiş. Bağrımın sevi coğrafyası talan edildi. Saçlarının leyl karasıyla, göç yollarında kürdi gözlerin menzilim, gidemem senden uzağa. Şerh düştüm acıya, lal sayhaların buruşukluğunda, atıp kendimi bozkırın sarı okyanusuna, kırık kemiklerinden köprü yapacağım Adem'in. Kibrin sularında kanadı kırık anka, kül karası geleceğe nasıl baksın umutla. Tan kızıllığında Mezopotamya üryan, cennet suyundan döllenen melek sallanır kollarımda. Kan pıhtılaşmasında elzem, Aden koruyucusunun sarkacında çocuk, ağlamaklı travma. Tahta beşiklerde bez bebek hülyası, destur şeytana korunaklı duayla. Cevşeninde encamı olmayan huzurla, daha kaç asır saklayacak koynunda yarınlar. Güftesi anonim türküyü çalıp gidemem senden uzağa. Şarap gülüşlüm, hep çatışsam da kendimle dar dünyada, sen, sen rahat uyu kollarımda.